Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bu akşamki okumamızda inşallah Allah'ın 99 isminden birisi olan Veli, Kur'an-ı Kerim'de hem Allah için hem müminler için hem Yahudiler ve Hristiyanlar için hem şeytan için hem kafir için hem münafık için hem tağutlar için, yani Allah'ın dostları ve düşmanları için de kullanılan çeşitli ayetlerde çeşitli manalar ihtiva eden bir kelime üzerinde rivayet edilen hadis-i şerifler ve Kur'an-ı Kerim'de yer alan ayet-i kerimelerden bahsedeceğiz. Bir de tabi onlar üzerine yapılan yorumlardan, İslam ulemasının bazılarının görüşlerinden bahsederek okumamızı devam ettireceğiz. Veli kelimesi dost, emir sahibi, arkadaş, yardımcı, birinin işini üstlenen, yönetici, ermiş kişi anlamlarına geliyor. Velayet etmek de yardım etmek, yönetmek, idare etmek, sevmek, vasi olmak, korumak, dost olmak, himaye etmek gibi anlamları içerisinde barındıran bir kelime. Önce bu kelimelerle ilgili Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetleri okuyalım inşallah. Kur'an-ı Kerim'de 35'ten fazla ayet-i kerimede veli kelimesi veya çeşitli kullanımlarıyla evliya kelimesi geçmektedir. Yunus suresi 62. ve 66. ayet-i kerimelerde Yüce Mevla şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ela innel evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Ellezine amenu ve kanu yettegûn. Lehumul buşra fil hayatid dünya ve fil ahireh. La tebdile li kelimatillah. Zalike huvel fevzul azim. Ve la yehzunke kavluhum. İnnel izzete lillahi cemi'an huves-semi'ul alim. Anlamını da kısaca, mealini de kısaca verecek olursak, şöyle buyurdu Yüce Mevla: Dikkat edin, ela, dikkat edin. İnne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Allah'ın veli kulları için, Allah'ın dostları için korku yoktur, onlar üzülecek de değildir. Onlar kimlerdir? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Onlar iman ettiler ve takvalı davrandılar, muttaki oldular. Bu ayeti kerimeye göre Allah'ın dostu olmanın iki önemli şartı var. Birisi iman etmek, birisi de takvalı olmak. Yani her mümin ve her takvalı kişi, mümin, takvalı mümin Allah'ın veli kuludur. Korku da yoktur, üzülecek de değillerdir. Allah'ın hükmü bu. Ve fil ahireti lehumul buşra fil hayatid dünya ve fil ahireti la tebdile li kelimatillah. Lehumul buşra, onlar için müjdeler vardır. Fil hayatid dünya, dünya hayatında. Ve fil ahiret, ahiret hayatında. Yani Allah'ın dostları için, mümin ve muttaki olanlar için dünyada da ahirette de müjdeler vardır buyuruyor Allahu Teala. La tebdile li kelimatillah. Allah'ın sözlerinde de bir tebdil olmaz.
Yani bir değişim olmaz. Zalike huvel fevzul azim. Bu büyük bir başarıdır. Tabi bundan daha büyük başarı olur mu? Allah size onlara korku yoktur, üzülecek değillerdir. Dünya hayatında, ahiret hayatında onlar için müjdeler vardır. Ve bu değişmez bir hükümdür buyuracak ve o büyük bir başarı olmayacak. Mümkün mü? Tabi bu büyük bir başarı. Allahu Teala her birimizi bu büyük başarıya, bu müjdelere kavuşacak, muhatap olacak insanlar arasına dahil eylesin. وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ اِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Devamında da Allahu Teala Peygamberimize şöyle hitap ediyor. Onların sözleri seni incitmesin, üzmesin. Muhakkak ki izzetin hepsi Allah içindir. Allah katındadır. Ve semi'ul alim. O her şeyi bilendir, işitendir. Yani Allah'ı bilmiyor, işitmiyor. Ha sakın ha. <clears throat> Bilesiniz ki göklerde kim varsa, yerde kim varsa hepsi Allah'ındır. Allah'tan başkasına tapınanlar Allah'a koştukları ortaklara tabi olmuyorlar. Şüphesiz onlar ancak zanna uyuyorlar ve sadece yalan söylüyorlar. Yani her şey Allah'ındır. Bir şey isteyeceksen Allah'tan iste. Sığınacaksan Allah'a sığın. Himayeye ihtiyacın varsa Allah'ın himayesini iste. Yardıma ihtiyacın varsa Allah'tan yardım iste. İbadet edeceksen, kulluk edeceksen Allah'a et.
Başkasına inandığını, tabi olduğunu zanneden inkarcılara gelince onlar aslında o Allah'ın yerine koydukları şeylere tapmıyorlar. Çünkü onlar onlardan tapınma falan istedikleri yok. Kendi uydurdukları, kendi hayallerine, kendi kendilerine, kendi uydurdukları şeylere tapınmış oluyorlar ki ya daha bundan boş, bundan abes, bundan anlamsız, bundan manasız şey olur mu? Evet, Allahu Teala böyle buyuruyor. Bakara suresi 257. ayet-i kerimede de Bismillahirrahmanirrahim. Allahu veliyyüllezine amenu. İman edenlerin dostu, velisi Allah'tır. Hani her türlü anlamıyla beraber. Yuhricuhum mine zulümati ile nur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Allah'ı veli edinirsen, Allah'ı dost kabul edersen, velayeti Allah'a verirsen, elbette ki Allah seni karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Vellezine keferu, kafirlere gelince, evliyâuhumu tağut. Onların velileri de tağutlardır. Allah'ın düşmanlarıdır. Yuhricûnehum minen nûri ile zulümât. Tağutlar ne yapar? Onlar da Allah'ın yaptığının tersini yapar. Yani aydınlıkta olsan bile aydınlıktan seni karanlığa götürür. Zulmete götürür. Zalimliğe götürür. Ulaike ashabun nâri hum fîhâ hâlidûn. Böyle yapanlar da nerededir? Cehennemdedir. Onlar cehennem ateş ehlidirler. Cehennem ehlidirler ve orada ebedi kalıcıdırlar. Tağut kim? Tağut kim? Yani Allah'ı veli yapmak nedir? Allah'a inanmak, ibadet etmek, Allah'ın gösterdiği yoldan gitmektir. Tağut nedir? Tağuta uymak ne demektir?
Tağut zorlamayla, dayatma ile, hile ile, aldatma ile insanları yoldan çıkaran azgındır. Onlar da kimlerdir? Putlardır, şeytanlardır, kahinlerdir, zorbalardır, ahmaklardır, kibirlerdir, haddi aşanlardır, ölçüyü kaçıranlardır, kuralsız hayatı besleyen, kuralsız hayatı yaşayan ve tavsiye edenlerdir. İşte tağut kelimesinin, tağutun özellikleri de bunlardır. Evet. Aynı Nemrut gibi. Nemrut tağuttur. Öyle değil mi? Evet. Kur'an-ı Kerim'de Nemrut örnek veriliyor. Allah'la zıtlaşan, Allah'ın düşmanı, müminlerin düşmanı, peygamberlerin düşmanı. Öyle değil mi? Onlar kimlerdir? Onlar da işte zorbalık yapan, zalimlik yapan, haddi aşan, kuralsız yaşayan, ben istediğimi yaparım, kibirli, kendini büyük gören şeytanlar, putlar. Evet. Peki müminlerin velileri kim olacak? Allah, birincisi Allah. Önceki ayet-i kerimede söyledik. Allah-u Teala orada bildirdi müminlerin velileri. Allah müminlerin velisidir buyurdu. Tağut da kafirlerin velisidir buyurdu. Başka Allah'tan başka veliler var mıdır? Yani bir mümin, bir Müslüman Allah'tan başka dost edinir mi? Allah'tan başkasına velayet verir mi? Allah'tan başkasını kendisine veli olarak kabul eder mi? Otoritesine girer mi? İşte bu ayet-i kerimede açıklanmış. Bismillahirrahmanirrahim. Maide suresi 55. ayet-i kerime. İnnemâ veliyyukumullah ve rasuluh vellezîne âmenû ellezîne yuqîmûnes-salâh ve yu'tûnez-zekâh ve hum râki'ûn.
Evet, bu ayet-i kerimede de müminlerin dostları kimlerdir? Yani bizim dostumuz müminsek, bizim dostlarımız kimlerdir? Bizim velimiz kimler olabilir? İnnemâ muhakkak ki veliyyukum, onların velisi. Velinin anlamını söyledik. Allah, Allah'tır. Ve Resulühü, onun Resulüdür. Vellezine amenu, iman etmiş müminlerdir. Ellezine yugimûne salâh, onlar namaz kılarlar. Namaz kılan müminler. Ve yu'tûne zekâ, zekat veren müminler ve rükû eden müminlerdir. Yani Allah'tır, Resulüdür ve namaz kılan, zekat veren müminlerdir. Müminlerin velileri. Kim Allah'ı ve onun Resulünü ve müminleri dost edinirse iyi bilsinler ki Allah'ın taraftarları, yani Allah'a tabi olanlar, Allah'ı sevenler, Allah'ın çizdiği yolda yürüyenler, Allah'ın taraftarları, Allah'ın yanında yer alanlar, şeytanın yanında değil, galip gelecek olanlar onlardır. Bu ayet-i kerimeden sonra, 55. ayet-i kerimeden sonra da Yüce Mevla böyle buyurmuş. Böyle buyurdu. Allah'ın taraftarları var mı? Var. Hakkın taraftarı var. Şeytanın taraftarı var mı? Tabi şeytanın da taraftarı var. Yani şeytanın taraftarı oluyor da Allah'ın taraftarı olmaz mı? Şeytandan yana olanlar, Allah'tan yana olanlar. Öyle değil mi? Şeytanın askerleri, şeytanlaşmış insanlar, Allah'ın askerleri, Allah yolunda cihad edenler. Her şeyiyle, malıyla, canıyla, öyle değil mi? Aklıyla.
Ey iman edenler, Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Evet. Başka bir ayet-i kerimede de böyle buyruluyor. Demek ki şeytan bizim velimiz olamaz. Zorbalar bizim velimiz olamaz. Tağut bizim velimiz, tağutlar bizim velimiz olamaz. Hristiyanlar ve Yahudiler de bizim velilerimiz olamaz. Hangi anlamda anlarsanız anlayın olamaz. Onlar birbirlerinin dostudur. Sizden kim onları dost edinirse onlardan olur. Şüphesiz Allah zalim kavmi doğru yola iletmez. Evet, en büyük zulüm nedir? Allah'ın dininin, Allah'ın peygamberinin, Allah'ın kitabının, Allah'ın emir ve yasaklarının karşısında yer almaktır. Yanında değil de karşısında yer almaktır. Hani demişler ya, bana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Ebu Davud'da yer alan bir hadis-i şerife göre şöyle buyurdu. Kişi dostunun dini üzeredir. Bu yüzden her biriniz kiminle dostluk ettiğinize dikkat edin. Evet. Hani diyorlar ya, bana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Yine Peygamber Efendimiz sadece müminle arkadaş ol, yemeğini de ancak takva sahipleri yesin buyurmuştur. Kişi sevdiği ile beraberdir buyurmuş Peygamber Efendimiz. Hani sahabeden birisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor da diyor ki ya Resulallah, hani üzgün oluyor, ağlıyor falan. Resulullah da ona soruyor niye üzgünsün diye. Diyor ki bu dünyada sizi görüyoruz, sizi seviyoruz, beraberiz.
Dünyada en çok sevdiğimiz şey sizinle beraber olmak. Ama ahirette beraber olamayacağız. Sizin makamınız yüce, bizimki aşağıda. Ahirette göremeyeceğime üzülüyorum. Ahirette seni nasıl görürüm, nasıl görmeden yaşarım diyor ya. Peygamber Efendimiz ona ne buyuruyor? Kişi sevdiğiyle beraberdir buyuruyor. Tabi sevmek gereğini de yapmakla oluyor. Öyle değil mi? Allah'ı çok seviyorum ama şeytanın dediğini yapıyorum. Olmadı işte. Bir gün sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kiminle oturup kalkalım? Yani kiminle dost olalım, arkadaş olalım, yakın olalım diye sordu. Resulullah onlara şöyle söyledi, şöyle buyurdu. Dost olacağınız kişi konuştuğunda ilminizi artıran birisi olsun. Haliyle size Allah'ı hatırlatan birisi olsun. Yaptığı amelleriyle sizi ahirete yönlendiren kişi olsun buyurdu. Yani böylelerle dost olun. Hani veli kimdir diye sormuşlar da bir büyüğe. Demiş ki gördüğünde sana Allah'ı hatırlatan kişi senin velindir demiş. İşte Peygamber Efendimiz de öyle buyuruyor. Yani büyükler öyle şeyden konuşmuyor. Kafadan atmıyor. Ya ayetten ya hadisten söylüyor. Hani konuştuğu zaman, konuştuğunuzda ilminizi artıran birisinin yanında durun. Ya haliyle size Allah'ı hatırlatan birinin yanında durun. Yaptıklarıyla sizi Hakk'a yönlendiren birinin yanında durun. Yani kısaca Herkes çocukların velisi den başlamak üzere herkesin bir velayet mertebesi vardır. Herkes velidir. Kimisi çocuklarının velisidir. Kimisi sülalesinin, soyunun, sopunun velisidir. Kimisi ilçenin velisidir, köyün velisidir. Kimisi ilin velisidir. Ona da vali diyorlar zaten. İşte o vali veliden geliyor. Kimisi devletin velisi, kimisi milletin velisi, kimisi de ümmeti Muhammed'in velisidir. Allahu Teala her birerlerimize Allah'ın emir ve yasaklarına uyan, muttaki olan, hakiki iman etmiş, Allah'ın da veliliğini kabul etmiş insanlar arasına dahil eylesin inşallah. Allah, melekler, peygamber, müminler bizim velimizdir. Her mümin velidir dedik ya. Tabi tasavvufta da bir velayet vardır. VELİLİK makamı vardır. Tasavvuf anlayışında hukukta bir velayet, velilik vardır. Efendim, idarede bir velilik, yönetimde velilik, velayet vardır. Bunlar ayrı ayrı şeylerdir. Şeytanlar, kafirler, Yahudiler ve Hristiyanlar asla bir müminin ve Müslümanın velisi olamazlar. Tasavvufta veliyullah ya da evliyaullah Allah'ın dostu, şeyh ise bir tarikatın lideri hem de bir mürşittir veli. Değilse sadece velidir. Allah'ı ve sıfatlarını bilen, emirlerini eksiksiz yerine getiren, yasaklardan titizlikle kaçınan, şehvet ve lezzet zaaflarına düşmeyen kimse velidir. Tabi Allahu Teala herkese aynı velayeti nasip etmez.
Yüce Mevla her birerlerimizi vazifelerinde başarılı olan insanların arasına dahil etsin inşallah. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.